Ben Fransa'da, belki de bizi dinliyor arkadaşımız, bilmiyorum. Ben diyor Fransa'da yaşıyorum.
Evet.
Gayrimüslim, Müslüman olan bir kadınla evlendim. Müslüman oldu. Hristiyan bir kadın Müslüman oldu.
Evet.
Onunla evlendim. Babası bir iki hafta önce öldü.
Evet.
Bu babasından miras kaldı.
Evet.
Kızına.
Evet.
Kızı bu mirası alabilir mi? Yani gayrimüslim olan babaya, babadan kalan malı kızı alabilir mi?
Kardeşim, esasen Müslüman ile kafir arasında bir miras meselesi söz konusu değildir. Ancak eğer verirse alabilir.
O zaman hocam
Varis değilse de alabilir.
Alabilir.
Evet.
Yani Veriyorlar.
madem ki veriyorlar. Alacak.
Kanun da veriyor.
Evet.
Evet, alabilir hocam.
Ama yine arada Müslüman ile Hristiyan arasında tevarüs yoktur diyor.
Tamam. Ama verirse alabilir hocam.
Alabiliriz, evet.
Tamam.